Daire başkanlığımızın görevlerine baktığımızda Fatih Bey, e, özellikle farklı dillerde, yabancı dillerde gerek basılı, yerine göre dijital eserler üretme ana görevimiz bu.
Evet.
Çeviriler yapmak, eser incelemeleri yapmak, bazı eserlerin tahkik çalışmalarını yapmak, bunların ürettiğimiz o eserlerin ücretsiz dağıtımlarını sağlamak, kanunen bize yine e, verilmiş bir görevdir bu. Farklı dillerde yine hutbeler yayımlamak, bir taraftan yine farklı dillerde meal hazırlamak, hazırlatmak, e, bir taraftan e, başkanlığımıza tabii yurt dışından e, gelen birçok misafirlerimiz var. E, Onların, o heyetlerin e, görüşmelerinde bir nevi tercüman desteğinde bulunmak. Bütün birimlerimizin yine tercümeyle alakalı yabancı dillerle ihtiyacı hangi alanda var ise yine destekte bulunmak gibi e, asli görevlerimiz var.
Sadece basılı yayın olarak mı kendisini gösteriyor yoksa dijital yayında da? E...
Dijital yayında da aynen kendisini gösteriyor. E, ve biz bunu e, normalde şu anda Strateji Geliştirme Başkanlığımızın ciddi destekleriyle e, beraberce e, inşallah bu yayınlarımızı tüm dünyaya böyle daha nasıl dijital ortamda ulaştırabiliriz adına beraberce çalışmalar da yürütüyoruz.
Evet.
Ve önümüzde de inşallah e, çok güzel, e, müjdeli belki de ileride halkımıza vereceğimiz haberlerimiz olacak. E, bunu da inşallah biz de dört gözle bekliyoruz.
İnşallah.